Bana daire başkanımın şu evrağı imzala diye evrağı uzattığı zaman baktım benim adıma rapor düzenlenmiş. Sadece ben değil, odada 7 kişiyiz. 7 kişinin adına rapor düzenlenmiş ve altına imza atmamız isteniyor. Diğer arkadaşlarım imzaladı, ben imzalamadım, başkana uzattım. Ayhan Bey dedi, sen imzalamamışsın, unutmuşsun. Dedim ki ben unutmadım. Ya ne yapma? Ha? Falan. İmzalamıyorum. Niye? Bu raporu ben hazırlamadım ki dedi. Ya sen hazırlasan ne fark eder Ayhan Bey, imzala işte bilmem ne. Dedi olmaz. Dedim olmaz. O da dedi ki o zaman seni dedi bu komisyondan çıkarıyorum Ayhan Bey dedi. Ben de ayağa kalktım. Onur duyarım Sayın Başkanım dedim. Bir sessizlik. Bekledim ki hop otur nereye bilmem ne desin. Bir şey demedi. Kapıya doğru yürüdüm ben de. Çıkarken benim arkamdan diyor ki Ayhan Bey, Ayhan Bey. Durdum. Bunun siyasi riskini genel müdür ve bakan almış. Sen kim oluyorsun da imzalamıyorsun dedi bana. Ben dedim ki rapora imza atılmasını istediğiniz kişiyim ben dedim. Sen gidersin başkası imzalar dedi. Siz bilirsiniz dedim. Çıktım. Geri dön demedim. Şimdi ben bunu diyeli 20 seneden fazla oldu. Ben bunu dediğim için de müdür olamadım, genel müdür olamadım, danışman olamadım, bakan olamadım, başbakan olamadım, cumhurbaşkanı olamadım bu ülkede. Hala bakıyorum televizyonlarda tartışma programlarına gelen iktidarın adamları veya muhalefetin adamları konuya şöyle başlıyor. Sayın Genel Başkanımızın da dediği gibi, takdir buyurduğu gibi, söylediği gibi. Ya Sayın Genel Başkan'ın takdir buyurduğunu sen oraya deklare etmeye niye geliyorsun kardeşim? Basın danışmanınız, basın bildiri açıklayıcınız yok mu? Yoksa internet siteniz yok mu? Sayın Genel Başkanınız orada ne diyorsa versin bir memura, sitenize koysun veya bir tane memurunuz çıksın açıklasın. Sayın Genel Başkanımız böyle diyor. Sen televizyona geldin de milletin karşısında Sayın Genel Başkanımızın dediği gibi, Sayın Genel Başkanımızın dediği gibi ne deyip duruyorsun? Bu halk biliyor senin Sayın Genel Başkanının dediğini. Sen ne diyorsun sen? Efendim işte Sayın Genel Başkanımızın dediği. Sayın Genel Başkan'ın dediyse senin farkın ne kalacak? Eleştirmeye gelince iyi eleştir. Onlar tek adam da efendim oradan ses çıkmıyor da senden ne çıkıyor? Sayın Genel Başkanımın dediği gibi. Ya Sayın Genel Başkanı ne biliyor? Ne biliyor senin Sayın Genel Başkanın?
Her şeyi bilebilir mi Sayın Genel Başkan'ın senin? Sen orada ne zıkkımsın? Sen örneğin orada ziraat mühendisisin, ziraatı anlat. Sen örneğin ekonomistsin, ekonomiyi anlat. Sen örneğin doktorsun, tıbbı, sağlığı anlat. Sen örneğin belediyecisin, belediyeyi anlat. Sayın Genel Başkan'ın bunların hepsinde üçer yıl, üçer yıl çalışarak geçti, komplike, topyekün bir adam mı? Sayın Genel Başkan'ına sizler akıl vereceksiniz. Akıl almayacaksınız. Sayın Genel Başkan'ın senin konunu senden daha iyi bilemez. Eğer Sayın Genel Başkan'ın zaten senin konunu senden iyi biliyorsa senin orada ne işin var? He? Ne işin var? Sen orada maaş almaya mı gidiyorsun? Ben çalışırken, devlette çalışırken bilgisayar icat oldu. Ve sırayla önce müdürlere, sonra bürolardaki akil insanlara, sonra biraz daha akil insanlara, sonra biraz daha akil insanlara sırayla 3 yılda 5 yılda gelişmeler kaydederek bilgisayar dağıttılar. Yani bilgisayar şak diye bütün bürolara, bütün elemanlara şimdiki gibi dağıtılmadı. Önce müdürlere verdiler. Ondan 2-3 yıl sonra bürolardaki en yani şimdi kötü söz söylemeyeyim, şey adama verdiler diyeyim. Ondan sonra ondan sonraki şey adama verdiler 2-3 yıl sonra. Ve <laughs> büroda herkese bilgisayar verdiler, bana vermediler. Şimdi ne zaman büroya bilgisayar verseler, biz de 15 kişi falan çalışırdık aşağı yukarı büroda. Ne zaman büroya bilgisayar dağıtılsa ben derdim ki çıkardım ortaya. Böyle derdim ki ne zaman ki bu ülke Ayhan Özdemir al sana 0 kilometre bilgisayar. Çünkü sen bunu hak ediyorsun. Senin bunu kullanacak bilgi, becerik, gayret, isteğin var. Al bu bilgisayarı ve ülken için kullan bunu. Bir şeyler üret, bir şeyler elde et, bir şeyler sun bize derlerse, devlet ne zaman bunu derse o gün Türkiye Cumhuriyeti için milat olacaktır ve o günden itibaren artık Türkiye Cumhuriyeti böyle yükselmeye başlayacaktır derdim. Derlerdi ki ya sen kimsin ki yani nedir önemin ki niye sana versinler? Ya derdim ki kardeşim örneğin ben o zaman 20 yıllık devlet memuruyum. Sicilim temiz. Üniversite mezunuyum. İngilizce biliyorum. Evliyim, evliliğimi sürdürebiliyorum. 2 çocuğum var. Düzgün aile babasıyım. Paramı yetirebiliyorum. Evimi almışım, arabamı almışım. Anneme babama saygım var. Memleketi satmıyorum. Dürüst çalışkan bir adamım. Bana niye vermesin bu ülke bilgisayar? Bana vermiyor da verdiği adamlarla haydi herhangi birisiyle şu verdikleriyle yarışalım. Benimkinin karşısına bu dediklerimin hepsine tik atabilecek mi o da diye sorardım. He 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 der geçerlerdi. Ve bana bilgisayar vermeden beni emekli etti devlet.
Şimdi de diyorum ki ne zamanki bir siyasi parti lideri benim kapıma kadar gelecek hem de beni çağırmayacak. Ayhancığım, senin fikirlerine itibar ettik. Beğendik, dinledik, takdir ediyoruz. Bize danışmanlık yapar mısın? Bizde görev alır mısın? Veya bize nasıl katkıda bulunabilirsin? Bizimle çalışmak ister misin derse hem o parti için hem de bu ülke için bir yükseliş olacaktır, milat olacaktır. Yükselişin, ülkenin yükselişinin miladı olacaktır. Ya gelip gidip bir yerlerde Sayın Genel Başkanımızın da buyurduğu gibi, Sayın Genel Müdür Başkanımızın da söylediği gibi denir mi yani? Sen kimsin kardeşim? Sayın Genel Başkan'ın açsın oraya telefonla bağlansın veya bir tane kaset oluştursun, hepsi orada yayınlasın o açık oturumlarda. Sen oraya niye geldin? Genel Başkanınızın fikrini söyleyeceksin. Ben eğer ki bu pozisyona gelirsem oraya gidip genel başkanımdan bahsetmem. Genel başkanımız zaten o programcı da biliyor, o programın bağlı olduğu daire başkanı da biliyor, televizyon da biliyor, gazete de biliyor, ülke de biliyor. Allah Allah. Genel başkanın fikrini herkes biliyor. Benimki ne? Ben kimim? Ben ne işime yararım? Ne işe yararım orada? Ne zamanki ülke bu noktaya gelir, benim gibi insanlar bir yerlere gelir, o gün milattır, yükselişe geçer. Yoksa böyle işte ona bakarız para veriyor mu, buna bakarız para istiyor mu? Mercimeği Kanada'dan alır, üstüne Made in Türkiye yazarız. Tamam. Türkiye'de üretilmiştir diye yazarız. Ondan sonra korkarız. Nohudu Kanada'dan alırız. Ukrayna'dan alırız. Türkiye diye yazarız. Ayçiçek yağı Made in Türkiye'ydi. Gördünüz mü Ukrayna Savaşı çıkınca ayçiçek yağı Made in Türkiye miymiş değil miymiş? Daha güzel videolarda görüşmek üzere.